Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç'ten son dakika açıklaması. Kararı Türkiye verecek. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'dan flash açıklama geldi. Kristersson, Türkiye ile NATO müzakerelerinin normal seyrinde devam ettiğini ve olumlu bir noktada olduklarını söyledi. Kristersson, başkent Stockholm'de Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'la bir araya geldi. Görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi. NATO müzakerelerinin Türkiye ile normal seyrinde devam ettiğini belirten Kristersson, Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini onaylama konusunda olumlu noktada olduğunu düşünüyorum. Sonunda kararı Türkiye verecek ifadelerini kullandı. 28 NATO ülkesinin İsveç'in NATO üyeliğini onayladığını hatırlatan Kristersson, her ülkenin onay sürecine saygı duyuyoruz. İsveç ve Finlandiya, Türkiye ile üçlü muhtıranın taahhütlerini yerine getiriyor. Türkiye'nin İsveç'ten istediği iadeler konusunda ise daha önceden de belirttiğimiz gibi yargı kararı veriyor. Türkiye'nin de bizim hakkımızda vereceği karara saygı duyuyorum dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.